Merhaba arkadaşlar. Bugün size aldığım, size aldığım derken aldığım dün bu gördüğünüz slime, simli slime ve ve bu gördüğünüz Akita değil, Play-Doh'yu size tanıtacağım. Şimdi slime'dan başlıyorum.
Renklerine bakalım. Önce şu ışığı şöyle getirsen güzel olur sana ışığımıza.
Şöyle.
Oo, jel gibi bu. Yenilecek bir şey gibi duruyor ama yenilmez değil mi?
Hı, bu slime.
Hmm, çok güzelmiş renkleri. Ne kadar şeffaf öyle. Harika gözüküyor. Şöyle ışığın altına biraz daha getirelim mi aşkım? Daha güzel gözüküyor. Oo, evet. Şuna bak. Gel bak böyle ışığın altına getir. Sert mi?
Yok.
<laughs> Sarp'ın burnundaki sümüğe bakın arkadaşlar. İnanılmaz bir şey.
Yok, bu sümük değil.
<laughs> Şunu da tanıtsana. Bu da çok güzel bir şey.
Şöyle yapıyorlardı da. Hı. Sesine bakıyorlardı.
Çarpıcı ses çıkıyor değil mi? Onu böyle uzatıp da yapıyorlar. Yaparız birazdan oraya. Hadi şunu tanıtır mısın? Çok güzel.
Hı. E, şeyde görmüştüm Rina'da.
Renkleri de harika. Evet.
Onun reklamını yapmıyorum.
<laughs>
Ben daha çok abone alacağım, göreceksiniz.
İşte bakın. Şu suyu şuraya koyalım.
Ama gerçi o altın plaketi var onun.
Öyle de olabilir. Neden olmasın ki bak.
Benim daha demir plaketim bile yok.
Aynı renk. Bakar mısın suyu?
Hı?
Su dışarı taşmış gibi.
Aa, gözükünce çok güzeldi. Bekleyin.
Hadi bir sihirbazlık yap.
Bekle, gösterme.
Tamam. Bu da Sarp'ın temizlik raporu. Yerleri temizliyor. <laughs> Pil var mı içinde?
Bir olsa da şey kırık. Toplama kutusu.
Hadi bakalım. Ne yaptı?
Dalga varmış gibi değil mi?
Evet. Dalgalarla boğuşuyordu. Arkasında bir buz küresi, kütlesi vardı. Buzdağı. Titanic buzdağına çarpmıştı. Çat. <laughs>
Ve tam o sırada da
Gemi batmaya başladı.
bekle. O sırada gemi batmaya başlamadı da bak. Tam o sırada beni gösterme. Tam o sırada Bermuda şeytan üçgenine girdiler.
Bermuda şeytan üçgeni korkunç. Nerede? Geliyor mu? O da ne? Bermuda şeytan üçgeni mi? Evet, denizin ortasında böyle bir alan.
Yok şey, hayalet geliyor sanırım. Kaçın, hayalet var.
<laughs> Sarp'ın bir de burada Star Wars var. Bunu da göstermemiştik hiç mesela. Bu da Star Wars. Maske gibi duruyor.
Ama bazı insan, bazı kişiler bunu biliyordur ve bilenler lütfen söylemesin.
Açınca da böyle içinde böyle Mars gibi uzay yüzeyi olan. Belki uluslararası uzay, uzay istasyonu işte Sarp arıyordun ya bak. İşte Sarp'ın uluslararası uzay istasyonu bu olabilir yani.
Yok değil.
Ona benziyor böyle. Düşün uzayda böyle bir şey olsa. Güzel ya. Bunun içinde de bir gemi vardı, hatırlıyor musun burasında falan böyle.
Şurada vardı da bilmiyorum nerede olduğunu.
Star Wars gemi. Evet.
Arkadaşlar mor renk, turuncu renk,
Evet.
mavi, lacivert renk ve yeşil ve mavi renk.
Şunu da tanıtır mısın lütfen? Şu da çok hoşuma gitti benim. Şunu da geçen çıkan bir dergiden yaptık. Böyle kartondan yapılıyor. Nasıl balıkları yürütüyordum? İçinde balıklar var. Görüyorsunuz. Evet.
Bakın köpek balığı.
<laughs> Kartonları iterek onları yürütüyorsunuz. Kukla sahnesi gibi değil mi böyle? Hani bir sahnede şey oynatıyorsun. Buradaki bu dümenin bir şeyi var mı? Döndürebiliyorsun tamamen. Bunları da böyle oynatıyorsun mesela.
üç yüz altmış derece.
Evet, üç yüz altmış derece, bravo. Bunları da böyle oynatıyorsun. Köpek balığı var içlerinde bir tane. İki tane var galiba arkada. Bu da dinozor. Ama konumuzla bir alakası yok. <laughs> Bir gene klasik.
Şöyle bir renk yaptım.
Harika olmuş. İkisini karıştırarak mı?
Birkaç, aslında dördünü karıştırdım.
Baksana. Sarp'ın
Birkaç defa moru maviye kattım.
özel taşları da var. Bir arada taş koleksiyonunu göstereyim, tamam mı sevgilim?
Bu çok muhteşem.
Beyaz bir şeyin üzerine daha iyi görünüyor. Bak renkleri.
Sanki video bitmiş gibi konuştum. Ama daha bitmedi.
Baksana renkleri. Sanki o taşına benziyor değil mi?
Muhteşem. Ama gerçekçi, gerçekte daha güzel.
Hadi onu hemen arabaya koyup götür.
Arıp mavi yere yolluyoruz. Ve kapağı kapatıyoruz.
Ve aşağıya gönderiyoruz.
Evet.
<laughs>
Peki. Açam, bunu açamazsam diye diye
Arkasında vardı.
bunu devir bunu açamazsam diye bunu devirdim değil. Bunu açamazsam diye huya ha şaka yaptım.
Hı hı.
Bunu
Ben de o sırada Sarp'ın saatini göstereyim. Spider-Man'li bir saat aldık Sarp'a. Çok güzel.
Ben Ten'liydi ama şey hmm, Ben Ten öyle bir sıktı, öyle bir sıktı, öyle bir sıktı ki Eminönü'nden almıştık, o çok ince.
Bu da polis sireni gibi olmuş değil mi sanki? Yanında böyle sanki saatin bir şeymiş gibi. Şöyle.
Hmm.
De. Bu ona nasıl takıldı diyecektim poşet yüzünden.
Sarp'ın iki milyonuncu hamuru bu arada. Sanırım bu iki milyon oldu mu Sarp? Aldım. Play-Doh.
Keşke aynısı abone veya izlenme süreci için de olsa.
Sarp'ın gözleri bakın. <laughs> Güzel görünüyor. Biz çöplerimizi alalım lütfen.
Dıt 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 dıt.
Bir de Sarp'ın burada bir korku müziği var. Şunu da yap göndersene. Şu kar küresini.
Tamam.
Sarp'la bu şeyden çok...
Bak bekle. Şuraya tut. Sen onu. Şuraya tut. Buraya tutma hiç.
Bunu bana öğrencim almıştı ama çok güzel bir hediye vermişti.
Bu o değil bu arada.
O değil mi? Başkası değil mi?
Onu öğrencin almadı yani.
Onu değil. Ben senin elindekini diyorum. Çıkmadı mı? Hadi.
Telefonu koy bir dakika.
Koyamam ki.
Koyarsın.
Ne kadar zor olabilir ki? Evet, geliyorum.
Göster anne. Bunu değil onu.
Göster. <laughs> Bu ses, bu ses. Köpek balıkları gelirken. <laughs> Köpek balığıyla, balıklarıyla oynuyordu. Çılgınlar gibi oynuyordu. O sırada o da ne? Mavi köpek balığı. O ne? <laughs> Ahtapotun bacağı geçti. <laughs> Ve bu korkunç sesin nereden geldiğine bir bakalım. Bu da ne? Bu bir kar küresi. Aslında çok sevimli bir şey. Aa. Onu da bunun içine koysak sap daha iyi olurmuş bence.
Bak nasıl bir detay yapacağım bak.
<laughs>
Bak.
Ve mavi suların altında kaldık. Maviydi her yer. Oo. O da ne? Ahtapot bizi içine aldı. Bizi yedi. Midesindeyiz şu anda. Ahtapotun midesindeyiz. <laughs>
Ahtapotun midesinde ne varmış?
Şunlar. Yosun. Ağaçlar.
Bir tane düşen bir balık.
<laughs>
Olur.
Ve korku müziğiyle veda edelim. <laughs>
Neye? Ahtapota.
Hadi bye.
Bye bye bye.
Bye.
Bye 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 bye.
Bye. Bye.
Baba baba.